Evet sayın seyirciler, tarihi katılım töreni, toplantısı, yapılan konuşmalar ve gelinen son nokta. Finlandiya artık resmen NATO'nun 31. üyesi. Rusya'dan da açıklama var. Onu da hızlıca bir aktaralım. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Finlandiya'nın NATO'ya katılmasının çatışma riskini arttırdığını söyledi. Kremlin Sarayı da diyor ki güvenliğimiz için ek önlemler almak zorunda kalacağız. Az önce Stoltenberg'in kurduğu iki cümle, Rusya'ya yönelik iki mesaj. Rusya'ya saldırganlığının işe yaramadığını gösterdik ve Rusya daha az NATO isterken daha çok NATO'yla karşılaştı. Şimdi Ragıp Hocam, öncelikle sizin yorumunuzu rica edeyim. Burada son derece önemli zaten Ukrayna Savaşı. Ukrayna Savaşı'nın çıkma nedeni Ukrayna'nın NATO'ya girme isteğiydi. Rusya da yok giremezsin falan filan diyerek işgali başlattı. Böyle bir fotoğraf ne ifade ediyor? Öncelikle NATO için diyelim. İsveç konusunda da girecek, o da üstüne düşeni yaptı diyor. Fakat Türkiye üzerine düşeni yapmadığını düşünüyor. İsveç'in başta terörle mücadele olmak üzere ve tabii ki NATO müttefikleri cephesinde başta ABD olmak üzere Suriye'nin kuzeyinde terör örgütüne verilen destek kesilmiyor. Irak'ta daha yeni PKK'lıların bulunduğu, kullandığı bir helikopter düştü. Bu çerçeveden bakıldığında İsveç konusunda ne söylersiniz? Ve tabii ki bu stratejik tarihi bir kart diye nitelendi NATO genişlemesi. Türkiye bu kartı nasıl oynadı ve ne elde etti şimdiye kadar?
Valla şimdi daha önce bu konu gündeme geldiği zaman bir yazı yazmıştım. Türkiye'nin bundan önceki NATO tutumları diye. Baktığınız zaman dış politik olarak çok iç açıcı tutumlar olmadığını da burada hep beraber konuşmuştuk. Yani işin gerçeklerini söylemek lazım bir bilim insanı olarak. Yani Türkiye Yunanistan'ın Makedonya'nın ismi nedeniyle koyduğu o yıllar süren ambargoya gibi bir ambargoyu bile hiçbir durumda koyamadığını, aldık dediklerimizin esasında alınmadığını, sonradan ortaya çıktığını gördük. Keza büyük şeyler var işte Yunanistan'ın askeri kanada dönmesi, Fransa'nın askeri kanada dönmesi, yani o süreçlere baktığınız zaman Türkiye'nin elinde esasen dış politik olarak kullanabileceği çok büyük argümanlar varken bunu doğru kullanmadı. İşte yani en kötüsü Yunanistan'ın askeri kanat hikayesidir. 80 askeri darbesi sonrası.
Evet. Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nde destek sözü verdiği girecek.
Evet, Avrupa Birliği'ne girecektik yani böyle bir pozisyon.
Evet. Bunun karşılığında askeri kanada dönmesine izin verdik.
Evet.
Bu veto kartını bir sefer daha kullanmadık.
Avrupa Birliği'nde yokuz.
Yani bunu bir de hani bir yazılı metne bağlamadan yaptık. Yani evet. Şimdi Finlandiya ve İsveç konusu o yüzden biraz farklılık gösterir Sayın Hanım. Yani biz Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyeliklerini bir yazılı mütabakata bağlı tuttuk. Şimdi
NATO istediğini aldı. Türkiye,
NATO mu istediğini aldı, Amerika Birleşik Devletleri mi istediğini aldı?
Amerika Birleşik Devletleri.
Şimdi önemli nokta bu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Soğuk Savaş sonrasında hegemon yapısını giderek kaybeden bir süper güç pozisyonuna düştü. Yani NATO içerisindeki temel müttefikleri Avrupalılara bile sözünü geçiremeyen, kendi yaptığı ya da çıkartacağı çatışmaları Avrupalıları çekemeyen, NATO'yu çekemeyen bir Amerika Birleşik Devletleri gördük. Putin birazcık bu konuda yardımcı oldu Amerikalılara.
Evet.
Bir anda Amerika Birleşik Devletleri Batı'da tekrardan bir kutup yaratıp en azından güvenlik temelli bir hegemon olmayı başardı. Yani Fransa Başkanı Macron'un, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını hatırlayın. Beyin ölümü gerçekleşmiş bir NATO'dan Biden'ın biz küresel örgütleri özellikle NATO'yu kullanacağız diye iktidara gelmesiyle başlayan süreçte tekrardan Avrupalıların Amerika'nın NATO vagonuna bindiğini ve arkasına takıldığını hep beraber gördük.
Bir NATO genişlemesi daha oldu Biden döneminde.
Daha da önemli bir şey söyleyeyim ben size. O da değil. Avrupa'da, kıta Avrupa'sında giderek her ülkenin çok üzerinde bir ekonomik büyüme gerçekleştiren, siyasi ağırlığı sürekli artan, askeri bir ağırlığı olmasa da o küreselleşmenin yarattığı ekonomik gücün birinci sırada olmasından yararlanan bir Almanya'yı da en temel ortağı Rusya'dan koparmayı başarmış bir Amerika Birleşik Devletleri var. Hatta daha da ötesine geçeyim. Almanya'da askeri harcamaların artmasına karşı çıkan 3 parti vardı. Şu andaki iktidardaki partiler. Onların zamanında Almanya'daki savunma harcamaları 2 kat arttı, %100. Bir de şimdi ayrı bir artıştan daha bahsediyorlar.